Merhaba millet, sinema dünyası biraz canlanmaya başladı ha? Ne diyorsunuz? Özellikle 2024'e kadarki dönemde harika filmler çıkacak. Gerçi izlemeden bilemeyiz ama ne yapayım, heyecanlandım biraz. Tüm bu sinema dünyasının yanında bir de dövüş dünyası var. Evet, boks ve MMA gibi dövüşler bu aralar bayağı bir revaçta. Ben bayılırım bunları seyretmeye. İster istemez Rocky hayranlığımdan kaynaklı galiba. Rocky serisi aslında bu ring filmlerinin atası sayılır. Öyle ki ta 70'lerde başlayan bu serüven günümüze kadar gelmiş. Daha ne olsun? Yerini Creed'e bıraktı biliyorsunuz. Her neyse, bu videoda Rocky ve Creed serisindeki karakterler hakkında konuşacağım. Adonis Creed'e ve Rocky Balboa'ya ringde rakip olmuş karakterleri güçsüzden güçlüye doğru sıralayacağız. Son zamanlarda bayağı bir beğeni artışı yaşadık. Bunun için sağ olun. Destekleriniz dost olduğumuzu hissettiriyor. Listemize geçelim o halde. Damon Anderson'la başlıyoruz. Creed 3'te Adonis Creed'in karşısına çıkan eski bir dost kendisi. Ama dostlukları pek de iç ısıtıcı değil. Çünkü Adonis bundan yıllar önce silahlı çatışma anında Damon'ı çaresiz bırakmıştı. Hapisten çıkınca ise karşısında artık ünlü bir boksör gördü Damon. Ne mi yaptı? Tabii ki Adonis'e meydan okudu ve bir ring içinde hesaplaşma istedi. Damon'ın bokstaki yetenekleri kesinlikle bu şova değerdi. Güçlü vuruyor, hızlı ve dayanıklı bir yapısı var. Üstelik Adonis'i yakından tanıdığı için onun zayıf noktalarını biliyor. Sonuçta eski bir dost, onu sinir krizine sokmak için bir hayli laf atıyordu. Ve elbette Adonis'i alt etmek için kollarını sıvayıp çalışmaya başlıyor. Ama işte buraya kadar. Damon aslında boks arenasında tam anlamıyla bir dev sayılmaz. O yüzden de listemizin en güçsüz karakteri. Bunun bazı nedenleri var aslında. Birinci neden Damon'ın uzun bir boks molasının ardından dövüş yapmış olması. Hapisten yeni çıkmıştı ve boksla tekrar barışması gerekiyordu. Fiziksel olarak çok zayıftı. Bunun dışında adamcağızın siniri, saldırganlığı kendini savunmayı ihmal etmesine yol açıyordu. Yani fazla duygusaldı. Ringdeki bu fazla duygusallık da ona bir dezavantaj sağlıyordu. Bunun dışında tabi Adonis, Rocky Balboa gibi bir destekçiye sahipti. Böyle bir rakip karşısında hiç şansı yoktu doğrusu Damon'ın. Hadi bakalım Danny Wheeler'ı konuşalım biraz da. Adam profesyonel boks arenalarının ağası. Ağır siklet şampiyonu falan yani. 2004 Atina Olimpiyatlarında altın madalyayı cebine koymuş. Daha ne olsun. Ama işte Ricky Conlan'la yapacakları süper dövüşün öncesinde tartıya çıkıyorlar ve Conlan'ın saldırısına uğrayıp çenesini kırıyor. Ha, işte olay tam burada kopuyor aslında. Danny'nin kariyeri ve itibarı biraz çizik yiyor. Bu arada Danny'nin zayıf yönlerinden bahsetmek gerekirse adamda biraz kendine güven eksikliği var gibi.
Conlon'la yaşadığı o andan sonra kendisi büyük bir depresyona giriyor. Tüm bunların sonucunda Adonis Creed'le dövüşürken tabii ki bir şey yapamıyor. 3. roundda knockout oluyor. Danny Creed'le ilk karşılaştığında onu pek ciddiye almamıştı hatırlarsanız. Hatta arabasını bahse koymuştu. Tabii Creed'i oracıkta da yemişti zaten. Sonra bu garip hareketi yüzünden Creed Danny'e biraz kin beslemişti. İntikamının peşine düşmüştü yani. Sonuç olarak bu karakterin güçlü bir potansiyeli var. Ama duygusal olarak ve özgüven bakımından inanılmaz zayıf. Sıradaki karakter Ricky Conlan, o yumruğu atan adam. Bu karakterin çok çılgın biri olduğunu söylemek zorundayız. Yumruk atmasından da belli oluyor zaten. Kendisi hapse girmek üzere olduğu için son bir maç yapmak istiyor. Bu maçın rakibi ise Adonis Creed oluyor. Ricky, Creed'i maç öncesinde ciddiye almıyor. Babasının gölgesinde gezinen basit bir boksör olduğunu düşünüyor yani. Maç öncesinde bol bol Creed'i kışkırtıyor. Biraz da ringdeki performansı hakkında konuşalım. Aslında fena değildi. Son roundda her iki boksör birden yerlere serilmişti. Ama işler burada bitmemişti tabii. Creed'in performansı Ricky'yi bayağı etkilemişti. Hatta maç sonunda mikrofonu eline alıp Creed'i bayağı bir övüyor. Kendisi güçlü bir sporcu olsa da örnek bir sporcu değil. Duygu yönetimi çok zayıf ve fazla kibirli. Üstelik maç esnasında da üzerinde aşırı bir baskı olduğu için çok gergindi. Kaybetmesinin nedeni biraz da bu olabilir. Sırada Mason Dixon var beyler. Kendisi Rocky'nin 6. filminde yani Rocky Balboa filminde karşımıza çıkmıştı. Gerçek bir boksör olan Antonio Tarver tarafından canlandırılmıştı. Ağır sikletin bir numarasıydı ve Rocky ile unvanı paylaşmaya karar verdi. Gelin de biraz Dixon'ın kariyeri hakkında konuşalım. 33 maça çıktı ve tamamını kazandı. Kimseye yenilmedi. Ama bir sorun vardı. Hayranların birçoğu bilerek zayıf rakip seçtiğini düşünüyordu. Günümüz boks dünyasından örnek vermek gerekirse Mayweather buna iyi bir örnek olabilir. Onun hakkında da öyle düşünülüyor. Ama yine de tabii ki ortalamanın üstü bir hız, güç, dayanıklılık ve tecrübeye sahip. Direkt çamur atmak doğru olmaz. Rocky Balboa filminde Rocky karakteri bir hayli yaşlanmıştı. Onu da zayıf bir rakip olarak gördü içten içe. Bu nedenle onunla ringe çıkmak istedi. Dixon hayal ettiğini bulamadı. Karşısında zayıf bir rakip bekliyordu ama Rocky tüm bu yaşlılığına rağmen hiç de fena olmayan bir sonuç elde etmişti. Biraz daha güçlenmeye ne dersiniz? Leo Sporino var. Adonis'in ilk rakibiydi kendisi. Leo oldukça güçlü bir boksör. Adamın kasları sağlam, yumrukları da bayağı bir sert doğrusu. Tecrübesi, cesareti de bir hayli yüksek. Üstelik babası sayesinde Rocky Balboa'nın boks taktiklerini de öğrenmiş. Yani çevresine iyi bir ekip oluşturmuş. Ama işte her kahramanın biraz zayıf noktası da vardır. Leo da istisna değil. Hızlı ve atletik rakiplere karşı pek iyi performans gösteremiyor. Adonis Creed gibi dinamik boksörler onu sıkıntıya sokabiliyor. İşin özeti Leo iyi bir boksör. Hatta belki de Creed serisindeki en iyi boksörlerden biri.
Listemiz iyice güçlenmeye başladı. Sırada Apollo Reis var. Apollo, Rocky serisinde boks dünyasının en karizmatik ve etkileyici şampiyonlarından biri olarak karşımıza çıkıyor. Görünüşe göre bu karakter o dönemler çok popüler olan Muhammed Ali'den ilham alınarak yaratılmış. Apollo'nun güçlü yönleri saymakla bitmiyor doğrusu. Hızı, çevikliği ve taktik yetenekleri vuruşlarını keskin ve ritmik yapıyor. Rakiplerini analiz edebilme yeteneği ve zekası onu stratejik olarak bir deha yapıyor diyebiliriz. Üstelik karizmatik kişiliği ve liderlik yetenekleriyle sadece rakiplerini değil seyircileri de etkiliyor. Ancak her karakterin zayıf yönleri olur. Apollo da bazen fazla gururlu ve inatçı olabiliyor. Kendini sürekli kanıtlamak istiyor. Bu da gereksiz risklere yol açabiliyor. Ayrıca biliyorsunuz yaşlanmaya ve emekli olmaya karşı aşırı inatçıydı. Asla eskisi kadar güçlü olmadığını kabul etmek istemedi. Bu yüzden bazı talihsizlikler yaşadı zavallı. Apollo aslında Rocky film serisinin en önemli karakterlerinden biri çünkü hemen her filmde gözüktü. İlk olarak zaten Rocky'nin ilk filminde gözükerek Rocky Balboa ile kapıştı. Olanları da biliyorsunuz. Rocky 2'de de yine bir rövanş maçı yapıldı. Bu sefer Apollo knockout oldu. Yani Rocky'ye dünya ağır siklet şampiyonluğunu kaptırdı. Rocky 3'te ise Apollo ile Rocky'nin arasındaki dostluk iyice gelişmeye başladı. Rocky 4'te ise Apollo'nun trajik ölümü gerçekleşti. Kendisi güçlü, kararlı ve etkileyici bir boksör, bu doğru. Ama ne yazık ki serinin en güçlü karakteri değil. Lang, boks dünyasının etkileyici ve güçlü bir karakteri olarak sunuldu. Zorluklarla dolu bir geçmişten gelen Lang, çocukluğunu yetimhanelerde ve Chicago'nun zorlu sokaklarında geçirmiş. Suçla iç içe bir dönemden sonra hapishanede boksu keşfetmiş, onun boks dünyasındaki yükselişinin temelini oluşturmuş. Ve Lang'i diğerlerinden daha güçlü yapan şey sadece fiziksel gücü değil, aynı zamanda antrenmana verdiği yoğun önem ve kararlılıktır. O dönemin birçok sporcusuna da ilham olduğu kesin. Cesur ve kararlı boks stili rakipleri için korkutucu bir güç haline getirmiştir. Zaten Rocky'de genel olarak vurgulanan güç psikolojik güçtür. Bu psikolojik üstünlüğü ringe de yansıtıyordu tabii. Rakiplerini psikolojik olarak rahatsız etmeyi ve onların dikkatlerini dağıtmayı çok iyi biliyordu. Rocky Balboa'ya karşı yaşadığı mağlubiyete rağmen Lang'in serideki etkisi tartışılmaz. Saygılarımızla. Şimdi ise Victor Drago var. Creed 2 ve Creed 3 filmlerinde gördüğümüz etkileyici karakter. Babası Ivan Drago'nun oğlu olarak güçlü bir genetik mirasa sahip. Dövüşlerdeki kararlılığı ve fiziksel gücüyle de hemen izleyicinin dikkatini çekti. Özellikle rakiplerine karşı acımasız bir şekilde saldırıyor. Bir makine lan resmen. Babasının izinden giderek ağır siklet boks dünyasında kendine yer edinmeye çalışan Victor, Apollo'nun oğlu Adonis'e meydan okur. Kendisi bu mücadelede sadece şampiyonluk için değil, aynı zamanda yüksek standartlara sahip babasının beklentilerini karşılamak için savaşıyor. Özünde çok ciddi bir rekabetçi var. Kendisinin kişisel bir husumeti yok, evet.
Sadece babasının takdirini kazanmak istiyor. O karaktere de belli bir derinlik katmış. Victor tıpkı babası gibi genellikle sakin ve az konuşan bir karakter olarak betimlenmiş. Yani bu da bir bakıma psikolojik güçtür. Kısacası Victor Drago hem boks becerileriyle hem de kararlı yapısıyla serinin en güçlü karakterlerinden biri olmayı başarıyor. Ivan Drago, Rocky serisinin en güçlü karakteri diyebiliriz. Belki Rocky'den sonra. Drago, Sovyetler Birliği'nden çıkmış makine gibi bir boksçu. Yumruklarının inanılmaz bir güce sahip olduğu bilinir. Özellikle Apollo Creed'i öldürdüğü maç, Drago'nun kariyerinde dönüm noktalarından biridir. Bu olay onun Rocky Balboa'nın rakibi haline gelmesine yol açar. Balboa'ya karşı kaybettiği maçsa onun kariyerinin diğer bir dönüm noktasıdır. Bu manyak yenilmez biri. Ta ki Rocky ile karşılaşana kadar. Kendisi 31 defa galibiyet elde etmiş. Hiç de yenilmemiş. Rocky'ye yenildikten sonra tekrar Ukrayna'ya gidiyor ve anabolik steroidler kullandığına dair filmde bir çeşit imalar yapılıyor. Sovyetler tarafından neredeyse mükemmel bir makine gibi görülen Drago, Rocky ile dövüştükten sonra aslında insan olduğunu fark eder. Çünkü yenilmiştir. Her ne var ki Apollo'yu öldürmesinden, psikolojik olarak üstünlüğünden ve tabii ki aktörün performansından dolayı şöyle diyebiliriz ki bu karakter Rocky serisinin en güçlü karakteri. Pekala dostlar, bugünlük de bu kadar olsun. Daha çok video atacağız. Abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Daha sonra görüşürüz.